Dostlar, bölüm dörtten hepinize merhaba. Gördüğünüz gibi bölüm dördümüze A O C'dan başlıyoruz ve size bir armağanım var. Warrior'umuzu sattık. Onun yerine kafa kafaya takas seksen üç Warrior şey mage aldık. Full skill açık magemiz şöyle. Üzerinde de dokuz yüz elli K'ya yakın bir N P'si var. Çok güzel ve temiz aldım ve hiçbir görevi yapılı değil. Yani char görevleri sıfırlanmış yüzde altmış üç. Hiçbir görevi yapılı değil. Char rep bir olacak. Quest staff'ımızı da basarız. Quest staff'ı yoktu sadece char'ın. Sağlık olsun. Ee, buradaki magelerin birine Scorking Staff alacaktım. Bugün e, öğle saatlerinde iş yerindeyken laptop'tan üç G B'ye Scorking aldım. Bu char'ın da üzerinde aynı şekilde M P seti var. Warrior'da Impact, Hacker, Raptor'u sattım. Onlarla aldım. E, herhangi bir G B'dir. Char'da herhangi bir şey almadım. H P seti de var bankada. Talya'da aldım. Yani bu char'la hem farm atacağız. Slot da bu şekilde, A F K şekilde. Hem de bu char'la akşam J R'leri, F T'lere gireceğiz. Onlar da çünkü ek bir gelir olacak. Şu an A O C'ye geldim. Şöyle bütün char'ların üzerindeki coin'leri hesapladım ve saatimi de şöyle yazıyorum. on yedi otuz üçte başlangıcımız. Sıkıntısız dönüyor. Char'ların bir tanesi daha seksen olsa, şimdi Nova açılsın, Nova atar oraya, sıkıntı olmaz. Char'ların bir tanesi daha seksen olsa üç char çalıştırırım ama tabii ki char'larımız daha yetmiş üç level olduğu için klanda da değil bu char. Klanı alacağım, G bir yapıp buna da pelerin alacağız. Kısa pelerin. Kırmızı hastasıyım var. Ben e, sembol yaptırıp bir kırmızı pelerin yapacağız derken bir tane M D'miz düştü daha başlangıçta. Burayı bir, şu an saatimiz beş buçuk dedik. Burayı bir shell çıktı. Allah Allah. Slot açık galiba. Burayı bir akşam ya da gece ikiye kadar sorunsuz şekilde dönmek istiyorum. Sıkıntı olmazsa bütün kampları, bütün serverları dolaştım. Sadece Pandora üç, kamp bir boştu. Bütün avuçlar doluydu. Yani burası boşsa ben burayı kırk saat, gerekirse yetmiş iki saat dönerim. Sorun yok. A F K bıraktığın zaman da gerçekten bu slot, e, para bırakıyor. Göreceğiz. beşte başladık. beş, beş, yedi, sekiz saati tamamlamak istiyorum. Ama çok gece geç saat uykum gelirse yedi saatte gece ikide bitiririm. üçe kadar dayanamam diye düşünüyorum. Size ara ara bir saatlik raporlar vereceğim. Hemen böyle bitirmeyeceğim. Çünkü gelir gideri karşılarsa dört çar artı bir, e, çarımız daha var. beş çar aktif. Gelir gideri karşılarsa bu slot bize bir artı yapar. Ama bu slotun getirisi uzun soluklu attığın zaman. Yeni amberları fazla kullanmayı düşünmüyorum. Bittiği şey yaptığı zaman, e, R P'ye geldiği zaman magelerimiz var çünkü. Oturan magelerle hemen T P'mizi yapacağız. Slot etkileyecek bir durum da olmaz. Devam edelim bakalım yedi saatte ne drop alacağız dostlar.
Dostlar, birinci saatimizi tamamladık. E, droplar hiç iç açıcı değil. Sebebi de şanssızlık galiba. Bütün çarlardaki bütün her şeye baktım. Coin olarak zaten e, slottan harcadığımız pot coin'le karşı karşıya. Sadece iki tane M D var. Bir tane de Blade Axe var. Blade Axe'nin de fiyatını bilmiyorum. Herhangi bir, bir boost atmadı. Şimdi ikinci saatimize giriyoruz. Tam iki dakika var zaten birinci saatin bitmesine. İkinci saatte de tekrardan rapor vereceğim sizlere. Üçüncü saate kadar kötü giderse yani half troll şamana geçerim. Boş bulup bir yer. Daha fazla kâra bırakır. Ama burası da uzun süreli bir slot olduğu için denemeyi de istiyorum. Bakalım üçüncü saate, ikinci saat kötü giderse üçüncü saatte bir düşüneceğiz dostlar. Dostlar, ikinci saatimizi sorunsuz şekilde tamamladık. Tam yedi geçiyor. Toplamda otelde zaten iki M D'miz vardı. sıfır busumuz vardı. Şimdi iki M D artı üç bus oldu toplamda. Yani bir saatte üç bus attı. Bir tane de shell attı. Bir tanesi göğüslük, bir tanesi kolluk shell warrior. Çıkan çöpler, e, çarların üzerinde biraz coin azalıyor ama çıkan çöpleri hemen boşalttığım zaman coin tekrar yerine geliyor. Yani şu an sadece slotta geniye masrafımız var. Geniye Amber'da harcamıyorum. Priest'te de Mage'lerde de tohumlatıp üstlerini boşaltıyorum. Zaten iki çarımızın üzerinde oturuyor. Coin toparlıyor. Onları da en sonunda hesaplayacağım. Zaten onların ikisinin toplamı bir tane çarın harcadığı geniye masrafını ya da iki çarın harcadığı geniye masrafını otomatik çıkaracak. Çıkan droplarda hem kar hem de iki çarın masrafı olarak hesaplayacağız. Üçüncü saatimize girdik. Üçüncü saatimize bol boost istiyoruz. Aoç kardeş bizi duy. Devam edelim. Evet dostlar. Aoç farmını bitirdik. Toplamda altı saat bir farm attık. Şu an neden buradayız? Çünkü oranın gerçekten droplarını hiç beğenmedim. Zarara uğratmadı ama o kadar saat uğraştığım emeğe değmedi. Orada bütün serverlarda üç mage bir priest çalıştırıyorlar. Yani ben dört mage çalıştırdım char'lar düşük olduğu için. Eyvallah ama üç mage bir priestlerde benim gibi yedi sekiz karakter oturtuyor. Nasıl kazanıyorlar bilmiyorum. yirmi dört saat ortalamasından mı kazanıyorlar? Benim altı saatlik ortalamamı şöyle göstereyim size. Geniye yirmi dört saat harcandı. Tüm çarların toplamı dört çar çalıştığı için altı saatte yirmi dört saat yapıyor. Saat sekiz yüz elli K'ya geliyor. Geniye on yedi M'e düşmüş. yirmi nokta dört bir Geniye'den derimiz var. on x Geniye Amber harcadık. üç üç yüz orası. Priest'te sekiz yüz, sekiz yüz pot harcadık. dört bin dört yüz. Toplamda yirmi sekiz nokta bir bir giderimiz var. Gelir hiç iç açıcı değil. Coin'imiz yedi nokta dört. iki oturan çarımız, bir tane Priest'in üzerindeki toplam para. Diğer çarlar üzerinde para toplayamadı. Sebebi de Maestro Pot'tan harcama yaptıkları için. on iki busumuz var yirmi altı nokta dört. iki I B'miz var dört M. dört X M D'miz var dört M. Toplam kırk bir nokta sekiz bir gelirimiz var. altı saatlik bir sürede. Giderle geliri hesapladığımızda on üç M yedi yüz K bize bir para bırakmış oluyor. Gerçekten aşırı az. Avucu avuç avuç her yer dolu dolu diyorduk. Sevmedim. Ama bu tekrar denemeyeceğim anlamına gelmiyor. Çünkü Mage'nin dönebilecek slotları kısıtlı. Char'larımız level'ları biraz şu an güzel X P kastı Avuç'ta da. E, hepsi bir level daha atlayacak. dört olacaklar. Bu Half Troll Şaman'ın da özelliği dostlar, çöp attığı için yani çok bir giderin olmuyor. Aşırı bir gelirin oluyor. Geçen videoda da görmüştünüz. altmışa yakın bir gelirimiz olmuştu. Buranın da şu an saatini aldım. Saat tam ona geliyor. Öğlen üçe kadar bir beş saatlik bir dönüm yapmak istiyorum. Sizlere ben yine rapor vereceğim sonda. Ama Aoç gerçekten bizi üzdü aşırı şekilde. Ama deneyeceğim tekrardan. Satiros falan boş bulsam H T C H T B'de bakıyorum serverlara. Başka bilgisayardan giriyorum. Asas'la hızlı gidiyorum, tak tak bakıyorum. Dolu oluyor. Char'ların biraz daha level'ları olsa skill'lerini bilerek daha vermedim. Bu char seksen üç ama diğerlerin ice skill'lerini daha vermedim. on beş tane skill var. var. Evil Wizard boş bulsam döneceğim orayı da. Çünkü char'lar döner. beş char çalıştırırım. Yine de döner. Geliri gideri hesaplarız. Böyle devam edelim. beş saat buradayız. Evet dostlar. üç saatlik half troll şaman şeyimiz, farmımız bitmiştir. Yani ben çöp slotların gözünü seveyim gerçekten. Ee, şöyle gelir gider tablomuzu açayım ben size. Şu şekilde on iki saat, yani bütün çarlar üç paket harcayınca on iki saat oluyor. sekiz yüz elli K'dan on nokta iki yeni harcamışız. üç tane Megi Chamber harcandı. O da bir M'e yakın yapıyor. Her zamanki gibi çarları tonlattırdığım için. Priest'te de yüz elli olacak. Bu yüz elli potta sekiz yüz elli yirmi beş K'ya civarı geliyor. Bir on iki M'lik bir giderimiz var üç saat boyunca. Gelen coinler iki nokta iki, yedi, dört, yedi, beş, dört, beş, beş toplamda otuz altı nokta bir yapıyor buranın toplamı. Gideri de çıkarınca komple yirmi dört nokta bir kalıyor gelir olarak. Yani bu üç saatlik bir farm. Hem o slotta ölme derdin yok, bir şey yok. Avucu da şimdi işe gideceğim.
İşe giderken şu ekibi bırakacağım. Bu çarı bırakmayacağım. Ee, dört çar çalıştıracağım yine. dört, üç, aynen dört magi çalışacağım. Bir magi'yi tutacağım. Bir priest'i ayarlayıp bırakacağım. Bakalım uzaktan da kontrol edeceğim. Nasıl dönecek bu sefer slotu? E, drop oranı nasıl olacak? Onu izleyeceğiz. Ben yine bilgisayardan kayıt alacağım. Sizlere de göstereceğim. Şaman bence mükemmel bir slot. Yani P üçte de boş bulmak zordu. Çarları hiç çıkarmadan uğraşmadan yaptım. Bakalım şimdi ben bir çarların üstünü ayarlayayım. A üçte bir start verelim. Dostlar A üç e, boş değildi. Ben de boş slota oturup biraz işlerim vardı. E, farm atsın diye çarları buraya hazırladım. Bu ana çarımız atak yapmıyor. Diğer üç çarımız atak yapmıyor, yapıyor. Bu çarları burada bırakacağım. Yani çarımızda bir e, sıfırdı ya görevlere. Hiçbir görevi yoktu. Hem bir Draki yapalım. Hem bir Rift Party bulabilirsek Rift Party yapalım. Olmadı bir C Z'ye gidelim, bir Kill Party bakalım. Bu çarlarımız burada farm atsın. Zaten ben farmla ilgili coin'dir herhangi bir şeyi detaylı şekilde paylaşacağım. Ama bu çarlar burada dursun. Yine aynı adım aynı sistemi. Yani Aoç başka slotlara da baktım. H T B'ye baktım. Satiros'a baktım. Kampların hepsini dolaştım. E, malum yedi çarı da ayarlamak zor. Burası boştu. Ben de dedim ki kafam rahat burada. Burada devam edelim. Ben şimdi bir gideyim bir Draki'ye. Draki'de bir üç hakkımızı yapalım. Hem de Draki chat görevimizi de yapalım. Devam edelim. Şöyle chat görevini de aldım üzerine. Çarı aldığımızda bütün görevler açıktı. Aa, çarı bak. I C yok. Bunları nasıl keseceğiz? Merak ediyorum. Deneyeceğiz bakalım. De olmazsa ilk hakkımızda gideceğiz. Bir zaten switch'imiz var. üç günü kalmış. Gideriz bir skill sıfırlarız. I C açarız. Öyle devam ederiz. Şöyle chat görevini de tamamladık. Girişimizi yapmadım. Bir tane kaldı sadece. Bir Rift ya da bir bakacağım, bir C Z'ye bir çıkacağım. Gördüğünüz gibi hiçbir durumumuz yok şu an. C Z'ye çıkacağım. Bir P K parti bulursam görevini yaparız. G ile. Dolaşayım. Ben kayda girip gösteririm dostlar size. Ya da bulamazsam slota geçireceğim çarı. Devam ediyor çünkü şu an half aşama. Sıkıntısız şekilde. Şöyle C Z'ye çıktım ama C Z'de bu Discord muhabbetinden sonra bir Mage partilerde bir azalma var. Ben de dedim ki geleyim şöyle Rift'e geleyim dedim. Süredir bir Rift yapmamıştım. Becerikli değilim ama Rift'te yapabildiğimiz kadar başaracağız artık. De tam dolu almışım. Skill alamayacağım ya. Bak unuttum bunu gerçekten.
Neyse bir bakalım kaç tane bir coin alacağız. En sonunda sizlere göstereceğim dostlar. Dostlar şöyle Rift'i bitirdik. Yani üstüm dolu girmeseydim, ileri alabilseydim. Yani bunu bir yüz otuz yüz kırk yapmıştım. Ama yetmiş dokuz oldu. Yine de skillsiz çok iyi kase attık. Ellerim paslanmamış. Şimdi bir saat dokuz yirmi geçiyor. O sıraya kadar e, F T var onda. O sıraya kadar ben bir çarı slotuma götüreyim. Oraya bırakayım. Orada kırk dakika boyunca bir kasmaya devam etsin. Sonra da bir F T'mize girelim. Ondan sonra da bir J R yaparız. Sürekli sürekli farm değil, biraz da etkinlik yapalım. Sizlere de güzel bir içerikler çıkarın dostlar. Dostlar şöyle F T'ye girmeye başardık. F P setimizi de giydik. Metalyamız da var. Süre az bir şey kaldı. Mavi almayı düşünüyorum. Bakalım. İlerleyen zamanlar şeytandır, odur budur. Standart şekilde göstereceğim drop için. Neden bilginiz olsun. Sonra şöyle Volcanic Rock'ı kesiyoruz. Şeytanı da orada kesiyorlar şöyle. Şimdi canı aynı. Güzel bir F T'ydi. Yani komutsuz şekilde en iyi açtık. Mobları kesti. Şeytan da kesildi. Şimdi V R de kesildi. Evet, mavi kutumuzu aldık. Şimdi çarımızı ayarlayalım. Ee, J R saati J R'mize girelim. Dostlar J R'ye girdik. S V S C önceden basmıştım hızlı gitmek için. bir, iki, üç mageyiz. iki varıyor, üç varıyor. Aa, okumuz ya da asas yok. Neyse sağlık olsun. üç mageyiz. Hızlı kesersek iyi olur. Şöyle bir kal alacağım hemen şuraya. İlk mob'tan da çekime başlayalım. Ah, iki tane çektik. Dostlar ileriye gittiğimizde ben size göstereceğim. Deva'ya da herhangi bir aksiyon olursa derken tek yedik. Tek yedim. beş buçuk K vurması imkansız bir şey ama sağlık olsun. Devam. Sonra şöyle biraz aksilikle yavaş geldik ama görüyoruz Deva'nın canına. Daha yeni başlamışlar. Sağlık olsun. Şöyle kanatları kapatayım. Düğmemizi bir basayım. Karşıda ne var? Spear'ımızı takalım. Bu preste bir ay satalım. Yer mi? Ya buraya. Bir ay satalım.
Ölme. Aldım. Karşı taraf biraz ezik gibi ya. Vitora ölür ama novalayalım. Zeus. Warp'e de geçelim ya. İşimize basalım. Yani Green Game'imiz var. Bunlar gelmez büyük ihtimal. Oynamazlar dedim ama B R'de atalım. Gelirlerse sıkıntı. Keseriz çünkü üç tane warrior'umuz da iyi. Golfleri yok bir de ama çok var. Arrow kalkanı takacak. İşimizde bastık. Dice atalım. Ovalayalım ki demecimiz olsun. Bir de tam şuraya bir kal aldım mı? Çok güzel bir kal. Şimdi preslerimiz açıldı, oynayın dostlar. Bir de şey yeme ya. Hemen bir ona çekelim şöyle. Gidelim. Aşırı demeç yiyoruz. Buff verse hani buff vermediği için öldük. Sağlık olsun. T P S. Aksiyon olursa gösteririm dostlar. P K güzel gidiyor. Arıyorlarda galiba buff, buff S C mi yok? Anlamadım ama. Bunlar sıkıntı yok. Uzaktan uzaktan hallediyorlar. Birliğe mi vuramıyor anlamadım ki yani ya. Oradan arkadan bana vurmuyor da Arrow Talle var. Ah kurtardım seni. Bir kal gider ya. Kal alayım ben. Kart kes. Warrior'u da kaybedersek yazık.
Warrior'ları kes ama G atacak. Önüne geçeyim de var. Aa, tamam attı. Attı. Bilme lan. Şimdi işte orada ne işin var ya, gözünü seveyim ya. Gel sen. Hani gitme abi. Ya. Ne? Yıl iki bin yirmi dört yirmi beşe gireceğiz. Yazık. Kule altında niye oynuyorsun ya? Dostlar iki J R'mizi kazandık. Biraz sıkıntılı bir J R'ydi ama başardık. Güzel kareler yoktu ama son dakika iki ile kazandık. Şöyle kaldıralım. iki green ve iki silver. Yani green'imiz var. Buna da şimdi de hiç yer kalmadı ya, atacağım ya. Gerek yok. Şimdi çar ayarlayacağım. Gece ikiye kadar slotumuzda Şaman'da devam. Evet dostlar, Half Troll Şaman e, farmımız bitti. Ben çarları açık bırakmıştım ama güncelleme vardı. Ama tüm raporu, her şeyi almıştım, kayıt almıştım. Raporu açayım size şöyle. Güncellemede de çok ekstra şeyler gelmedi. Night Royale gelmiş. Şurada oyun etkinliği gelmiş. Bu güzel. Şundan toplanabilir çarlar level için. Güzel olur. sekiz saat dönmüşüz. altıda başladık. Gece e, ikide bitirdim farmı. bir buçuk iki gibi. Yeniye otuz iki saat harcamış. dört çar. sekiz yüz elliden yirmi yedi mi iki yüz sadece geniye. Geniye Amber standart olarak fazla harcatmadım. on attırdım. altı tane arada kaymış. Bilgisayar başında olmadı. Priest'in dört yüz potu iki nokta iki, toplam otuz bir nokta üç bir giderimiz olmuş. Çarların üzerinde yedi çar var. Coin toplamımız sekiz, on sekiz nokta yedi, on beş, on üç buçuk, on, on iki nokta dört, yetmiş altı nokta altı bir coin toplamışız. Görev itemlerini yorumlarda bahsetmiştiniz. Ee, saymasana daha iyi olur demiştiniz. Ama pazarda çok hızlı gidiyor. Ama sizleri dinliyorum, saymıyorum. sekiz saatte bize ortalama e, diğer yedinci çarımızda çok slotta dursaydı F T girdik, J R girdik, Draki gittik. elli M, elli iki M yakın bir şey olurdu ama kırk altı nokta üç sekiz saatte vermiş. Yani bence güzel. Yani şey değil. Kötü bir farm değil. Üzerimizde toplam yüz otuz M yakın bir para oldu. Yeni Amber almıştım çarlara. üç tane kaldı. Boş biten çarlara direkt otomatik olarak veriyorum. Ee, şimdi bir Satiros'a geldim. Şöyle saatimi sizlere göstereyim. Saat sekiz buçuk.
Bir de işe gideceğim. ikiye kadar e, durabildiği kadar dört ya da beş, beş buçuk, beş saate yakın bir durmasını istiyorum. Tabii ki buranın biliyorsunuz sanal P C'si ya da Cospur'ları var. Gelir gelmez e, bilmiyorum. Ama bir duyum aldım. Sanal P C'yi şu an engellemişler. Nasıl engellediklerini bilmiyorum. Buradaki bilgisayarlarda sanal bilgisayarsa gelmezler. Ama benim gibi evinde sekiz tane bilgisayar varsa yedi sekiz tane gelirler. Yani Şaman'ı bitirdik. Şimdi bakalım buranın e, şeyini merak ediyorum. Ya bütün slotlar ortalama zaten coin atıyor çöplerle birlikte. Ama Satiros biraz daha seri attığını duydum. Bakacağız. Bütün çarların üstünü ayarladım. Her çarın üzerine beş M para bıraktım. Yani çarımın da şöyle üzerindeki coin'i yazalım. yüz yirmi dokuz M yedi yüz K'da gelmiştik. Saat sıfır otuz beş. Raporlama şeklinde sizlere göstereceğim dostlar. Evet dostlar, dört saatlik Satiros farmımızı bitirmiş bulunmaktayız. Bir saat daha devam edecektim ama e, sanal bilgisayarlar galiba aktif olmuş. Bozuktu çünkü. O yüzden arkadaşlar geldi, yeniyi açtı. Hiçbir şey söylemeden devam ettiler. Ben de dedim sıkıntı yok, zaten işe gideceğim. Çıktım slottan, çarların üstünü hepsini boşalttım. dört saatlik bize Satiros on beş M gider yaptı dostlar. Bütün çarlarda dört saat kullandığımızda on altı saat çarpı on iki nokta sekize geliyor sekiz yüz K'dan. Yeni Amber standart şekilde elli R P yaptığım için üç tane harcamış, arada kaçmış. Bir M de orası. Rest potu çok harcamamış. Az heal koymuştum çünkü çok vuran bir mob değil. bir nokta iki. Toplamda bir on beş M'lik bir giderimiz var. Pardon. Şöyle gelen coinlerden, yani şu oturan çarlar gördüğünüz üzere, diğer çarlar e, atak yapan çarlar olduğu için üzerinde Maestro pot olduğu için harcadığı potlardan kalan coinler. Görev itemleri bunlar gerçekten satılıyor. Satılma sebebi de o slotların hiçbiri boş olmadığından alamıyor arkadaşlar. Ve Satiros nalı ve chat görevinin nalı hızlı gidiyor. Nalı ondan, boynuzu yirmiden koydum. Onun da bize getirisi on beş M'e yakın bir şey getiriyor. Toplamda coinlerle birlikte elli dört nokta üç bize bir getirisi var. Giderle birlikte çıktığımızda otuz dokuz. Bunları çıkarttığımızda da yirmi dört M'e yirmi beş M'e yakın. Bunları diyelim şimdi satmadık etmedik. yirmi dört M'e bir net bir dört saatte saat başı yedi M şeklinde bize bir getirisi olmuş. on saat yapsam yetmiş M'e yakın bir getirisi olacak. Boş olsa da yapsaydık, sağlık olsun.
Ee, Char'ların level'ları iş yerindeyken ben chat görevlerini yapıyorum. Level'ları yetmiş beş yetmiş dört oldu. Çoğu zaten yüzdesi yetmiş seksen yetmiş beş olacak hepsi. Chat görevlerini yapıyorum. Şırınga ve normal C S chat görevi. Başka görevleri kalmadı. Char'larımızı bir an önce seksen yapmamız lazım. seksen skill'i çok önemli. Bir yere K S'ye gideceksek. C Z'ye çıkmak istiyorum. E, hafta sonu müsaitim. Hafta sonu pazar ya da cumartesi günü bir C Z videosu çekip oradaki slotları da deneyip sizlere göstereceğim. Şu anki içeriklerim biraz kısıtlı. Sebebi de Esland'da olduğumuz için. Çünkü daha char'ların level'ları ve itemleri daha oturmadı. Char'ın staff'ı kaldı. Üzerimizde bir yüz yetmişe yakın bir paramız var. Ee, bir staff daha alacağım. Bir staff daha aldıktan sonra char'ımızın herhangi bir, bir şeyi kalmıyor. Priest'in üzerine de old takı set aldım. Komple. Komple old takı setini aldım. Old Roach'tur, Priest Ring'dir, Sike'dir, E P'dir. Üstlerine hepsini ayarladım. Lafın kısası çok iyi gidiyoruz. Şu an gördüğünüz şurada çok büyük bir emek var. yedi char. Ve boş kaldığım zamanlarda sürekli video çekiyorum. Sizlere bir şeyler göstermek için kafanızdaki soru işaretlerini. Çok güzel yorumlar geliyor. E, bu K V M switch'tir, kasalardır. E, onlarla soru sormuşsunuz. Altta yorumlarda size linklerini bırakacağım K V M Switch için ve bilgisayar, e, kasa satışı için. Bir anlaşma yaptık arkadaşlarla. Onu da yakın bir zamanda sizlerle paylaşacağım. Videoyu beğenip yorum atarsanız gördüğünüz gibi çok büyük bir emek var. E, sevinirim. Sizleri seviyorum. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.